Hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bölümde karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben soracaksınız, ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber ölüm adasında tek Rex'imiz kalsa dostlarım. Ben bunu 146 level olarak tutmuştum. Şu an 237 level, hatta 2 leveli daha var. Bir dayanıklılık basacağım. Bir tane de fiziksel hasar basacağım şimdilik. Kendisini hiç kasmadım. Yani kendi durduğu yerlerde falan level aldı. Biraz bunu ölüm adasında kasacağız. Bir sonraki bölümde muhtemelen Griffin tutmayı düşünüyorum. İki tane Griffin tutacağım. Her birini tek videoda diyeyim. Yani bir videoda bir Griffin, bir videoda bir tane tutacağım. Sonra onları yavrulatacağım. İleride mutasyona kadar çıkabilir bu. Yani ileride onun mutasyonunu da yapabilirim ama onun için öncelikle Griffinleri bulmam lazım. Evcilleştirmem ve mutasyon çıkarmam lazım. Ki bu da bayağı uzun sürecek. Ama yine de bu da bilgilendirme amaçlı olsun. Bir sonraki bölümde Griffin tutacağım. Muhtemelen ondan sonraki bölümlerde de bir tane daha tutarım. Onları evcilleştireceğim ve yavrularını yapacağım. Griffin normalde oyunda yok dostlarım şu an. Muhtemelen de eklenmeyecek. Eski Ark Mobile'de vardı ama benim bildiğim buraya eklenmeyecek. Bunları ancak kod ile spamlayabilirsiniz. Kod için de konsol komuta ihtiyacınız var. Kodlarını bulabilirsiniz. Olmadı ben videosunu çektiğimde de isteyen olursa onunla paylaşırım. Şu küçük adaya da gideyim. Bulduğum canları alacağım. Akrepler güzel kitin keratin verir. Benim zaten malzeme olarak bir sıkıntım olmadığı için dostlarım, genelde buradan et gibi şeyleri çok almıyorum. Yani nadiren et alıyorum. Diğerlerini burada bırakıyorum. Sizlerin levelleri çok mu yüksek? Benim fiziksel hasarım mı çok düşük? Benim fiziksel hasarım biraz düşük kalıyor. 7 levelin hepsini fiziksel hasara basıyorum. Ötede de bir tane Alfa Carno var. Muhtemelen öldürebilirim. 15 levelde diye hatırlıyorum. Alfa Rex hiç bulamadım da haritada. Bildiğim kadarıyla zaten haritada bir tane oluyor. Onu da daha bulmak nasip olmadı. Tamam, bunu aldık. Tamam, bunu da aldık. Şunları da yenelim. Güzel. Şunu da alırsak güzel. Arkama geçmesin Argentavis çünkü daha sonra bana sıkıntı çıkartabilir. Bütün Argentavisleri topladım. 50 levelmiş bu. Bu da 25 levelmiş. Bakalım bu kaç level? Bu da 20 levelmiş. Kaç level daha aldım? Bir tane sağlık basacağım. Hatta şöyle bir tane de dayanıklılık, bir tane daha da fiziksel hasar basacaktım. Ağırlık bastım. Neyse. Devam edelim. Daha öldüreceğimiz canlı çok. Yavaştan Alfa Carno'ya doğru da gideyim. Alfa Carno'yu öldürebileceğimi düşünüyorum. 2x'im de olduğu için iyice bir level de verecek. Seni de alalım. Güzel. Burada normalde 4 tane şey var dostlarım, kaşif notu. Ama ben hepsini topladığım için şu an ölüm adasında hiçbir kaşif notu alamam. O yüzden sadece 2x'te gideceğim. Tamam.
Sen de gel bakalım. İki tane daha Karno. Ben de zaten yüksek level bir Karno olduğu için ki Karno da bence o kadar iyi bir canlı olmadığı için tutmayacağım daha. Sen de gittin. Bakalım. Alfa Karno ötelerdeydi ama tam yerini hatırlayabildiğimi söyleyemem. Bakalım. Bu taraflarda bir yerlerde bir tane Alfa Karno olacaktı ama. Bakıyorum. Heh, şurada alevi yandı. Onu gördük. Bir dayanıklılık, bir sağlık, kalanı fiziksel hasar basacağım. Tek Rex'imin tabii ki de dönmesini istemiyorum. Şuradaki ağaçları da kırayım da daha sonra ayağıma dolanmasınlar. Hop, Alfa Karno yanlış yere dalıyorsun. Ben de daldım, bakalım kim kimi alırsa. Hafiften de gerileme gidiyorum. Bu sayede Alfa Karno bana fazla hasar veremeyecek. Yine de Rex'in canı da fena gitmiyordu. Argentavis 120 levelmiş. Gitmesi normal yani. Tamam. Alfa Karno vuramıyor. Güzel. Onu böyle alırım. KD kaç canı kaldı bilmiyorum. Umarım canı çok değildir. Daha hiç vuramadı neredeyse. Genel hasarı Argentavis'ten aldım. Hadi bakalım. Muhtemelen ölmeye bayağı yaklaşmıştır. Evet, öldü. 9000 canı varmış. Kaç? 13 level verdin. 13 levelin şöyle bir 20.000 de şimdilik çıkartayım bir tane şey. Kalanı yine fiziksel hasar basacağım. Güzel. 15 level bir Alfa Karno bile size bayağı iyi patlıyor. Şeye inip hiç almayacağım bu drop'u. Muhtemelen iyi bir şey yoktur. Bu arada bende şu an dostlarım 500 taneye yakın anahtar var. İstersen 5 tane daha koza alabilirim. Koza lazım olduğunda bir ara koza da alabilirim. Seni de alalım bakalım. Güzel. Buralarda başka bir iki tane daha canlı arayacağım. Ötede karnolar vardı. Onları da keseyim. Ama üzerimde öyle önemli bir alet var mı? Yok gibi. Bunları bırak. Sana bir tane fiziksel hasar basayım. Güzel. Devam edeceğiz. Şu karnoları falan da bir keselim. Ben buraya karbay kuşuyla geliyorum dostlarım. Hayvanların canı azalırsa ya da Rex'in falan. Onun yanına gidiyorum. O zaten canı doldurma özelliğine sahip hayvanların. Hepsi bana geliyor. Zaten şu an bayağı iyi bir tane Rex'im var. Muhtemelen zorlanmadan öldürürüm. Tamam, bunu da aldık. Bu da aldık. 55 level. Devam. Bende zaten Sabertooth da var. O yüzden onları da falan tutmaya gerek duymuyorum. Seni de alalım.
Bakalım şurada bir arbade var. Genelde Argentavis'lere pek bulaşmayı istemiyorum ama ya da önümüze çıkanı alırız yani. Tamamdır. İçeri olabildiğince de alıyorum. Bunların levelleri çok da yüksek değilmiş aynen. Öyle yüksekler bir şey yokmuş. Buralarda normalde alfaların ben daha çok olmasını beklerdim ama alfa sayısı bu kadar aslında fazla değil. Ama buraya gelirseniz bayağı bir karşı notu var dostlarım. Tamı tamına 4 tane var diye biliyorum. Onları bulursanız güzel bir level alırsınız. Bakalım biraz da ortalara doğru yöneleceğim. Bu aralar şurada bir tane Rex var. Bakın mesela burada da hemen şu tarafta da bir tane karşı notu var. Gelin bakalım, ben de giriyorum araba diye. Bakalım Rex kaç levelmiş. Rex'i ben öldüremedim de levelini göremedim ya. Şöyle ortalara doğru gideceğim. Ötede bir Argentavis görüyorum sol tarafta da. Ben genelde Rex'leri kasarken yüksek level bir alfa tarzı bir şey bekliyorum. Yoksa bunlarla pek level kasılabilecek derecede değiller. Gördüğünüz gibi çok güçlü değiller. Bakıyorum. Pek de bir şey yok gibi. Şöyle bir kükreyelim. Dayanıklılığımız da bitti olsun. 3 level almışım. Fiziksel hasar abanacağım biraz. Çok iyi be. Hadi gidelim. Ama aşağı düşme. Tek Rex'im benim bayağı iyi zaten dostlarım. 146 level tutmuştum. Benim için şu an en iyi dinozorlarımdan belki bir tanesidir. Hadi bakalım. Bir tane daha alfa bulabilseydim aslında iyi olacaktı da muhtemelen bulamayacağım. Tamam. Şu ötedekileri de alalım. Hop gel bakalım buraya. 10 seviye. Genelde levelleri düşündüğümden düşük geliyor. Ben biraz daha yüksek beklerdim. Bakalım yavaştan kargo kuşumuzun yanına gidelim. Etrafta çok bir ölüm adası sessiz ve sakin gibi. Ben normalde ölüm adasından daha çok şey beklerdim. Bakın girdik ha. Eski Ark Mobile'de sanki ölüm adası biraz daha fazla canlıya sahip yapıyordu. Şimdi biraz canlar az gibi. Çünkü eskiden ne zaman gelseydim en azından bir alfa oluyordu. Onu öldürünce ikincisi falan da o geliyordu. Şuradan gideyim çünkü kar baykuşum burada olacak.
Şöyle kar baykuşumun üstüne atlarken benim heh. Mesela dostlarım, kar baykuşunun özelliğini şöyle göstereyim. 17.400 canı var mesela. Şöyle yapıp Rex'i içime aldığım zaman gördüğünüz gibi Rex'e çok güzel bir şekilde sağlık kazandırıyoruz hemen bir şekilde. Kendi dayanıklılığımızdan yiyip Rex'e level kasıyoruz. Ya can kasıyoruz. Gördüğünüz gibi 18.000'e kadar hiç zorlamadan çıkarttı. Yapsam 20.000'e kadar çok rahat çıkartırım. Kar baykuşunu teminlemek isterseniz kanalımda videosu var. Nasıl yapacağınızı muhtemelen orada bayağı iyi öğrenirsiniz. Hocam sana şöyle bir atış şeyim de yok ama. Vuramadık. Yok. Ben onu o kadar uzaktan nişan alabileceğimi zannetmiyorum. Neyse dostlarım, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Daha çok alfa bulsaydım onlara keserdim ama bulamadım. 274 level'e kadar da çıkardım Rex'imi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni gerçekten sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.